Onların görüşlerine yer verdik ve onlarla birlikte hareket ettik. Gerek organizasyonlar için, gerek sıklığı mutlaka kulüplerimiz ile, spor camiası ile tartıştık. Ramazan ayında ilk defa amatör spor hep cefa çekiyor dedik. Göreve geldiğimiz gün o dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü ve Seyhan Belediye Başkanımız, şu anki Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın desteğiyle amatör spor yılda bir defa da olsa 5 yıldızlı bir otelde iftar programı düzenledik ve tüm camianın katılımını sağladık. Tüm branşların katılımını sağladık.
Girdin mi bizim ajansa?
Toplantı salonlarımızın ve ASKF'nin yerinin kullanılması için duyurular yaptık. 3 yıllık süreçte birçok kurumumuz, STK'mız duygusu olsun diye tek tek dolaşarak adreslerine, tesislerine giderek altın üyelik belgesi takdim ettik ve başkanlarımıza bu belge ve kimlik kartlarıyla mensubiyet duygusu sağlandı ve gittiğimiz yerde sporcu kimliğimiz öne çıktı. Her yıl düzenli olarak kulüplerimize nakdi ve malzeme desteği sağlamaları için hem belediyelerimize başvuruda bulunduk hem devletimize başvuruda bulunduk. Federasyonumuzda ilk defa futbol dışı tüm branşlara yerel belediyelerimizden dilekçelerimize eklenerek destek istedik. 3 yıllık süreçte tüm belediyelerimizden diğer branşlarımızın da faydalanmasını sağladık ve onların da en azından var olduğunu belediyelerimize hissettirdik. Dünya ve Avrupa şampiyonu olan sporcularımıza federasyon olarak ödüller verdik ve bu evlatlarımızı destekledik. Düşünceyle federasyonumuzun toplantı salonuna amatör spora büyük hizmetleri olan merhum Ali Güller'i, TÜFAD Adana Şube Başkanımız merhum Ali Hoşfikirel ve futbolcu temsilcimiz merhum Mehmet Çiftçi isimlerini liglerimizdeki isimlerde yaşattık. Tahir Boğa Başkanımızı unutmadık. O günden bu yana da anmaya devam ediyoruz. Federasyonumuz Kadın Komisyonu'nu kurarak kadınlarımızın sporda daha etkin rol almasını sağladık. Bunun için çabalar sarf ettik. Kadın Komisyonumuz çeşitli etkinlikler yaparak bu alanda eksikliklerimizi gidermeye çalıştı. Biz olgusu içinde yaptığımız bu hizmetlerin çıtasını daha yükseklere taşıyarak amatör camiayı tek yürek haline getireceğiz. Ayrıştıran değil, birleştiren olmaya devam edeceğiz. Tüm engelleri aşarak sporda başarı ve birlikteliği beraber göğüsleyeceğiz. Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu grupların değil, kulüplerindir sözümüzün sonuna kadar arkasında durduk, durmaya da devam edeceğiz. Amatör sporu daha iyi sosyal tesislerde bir araya getirmeye çalışacağız. Aynı çatı altında etkinliklerimizin olduğu, paydaşlarımızın yer aldığı bir sosyal tesis hamlesi başlatacağız. Spor ile ilgili tüm kurumlarımız ile özellikle tesisleşme konusunda önemli çalışmalar içinde olacağız. Amacı gençliğe hizmet etmek olan tüm spor insanlarımız ile çalışmalara devam edeceğiz.